Bölüm birinci. Gizemli Anahtar ve Gizli Portal. Tommy hevesle cılız merdivenden büyükannesinin tozlu tavan arasına tırmandı. Eski kutularda ve sandıklarda saklı hazineleri keşfetmeyi severdi. Bir yığın unutulmuş kitabı karıştırırken, gözleri özellikle eski bir kitaba indi. Aşınmış kapağı, solmuş bir anahtar deliği amblemi gösteriyordu. İlgisini çeken Tommy, kitabı dikkatlice açarak el yazısı metinler ve karmaşık resimlerle dolu sayfaları ortaya çıkardı. Her sayfayı çevirirken parmakları heyecanla titriyordu, ta ki iki sayfa arasına yerleştirilmiş küçük bir anahtar fark edene kadar. Anahtar uhrevi bir aura ile parlıyordu. Tommy tereddüt etmeden anahtarı avucuna tuttu ve cildine karşı pürüzsüzlüğünü hissetti. Aniden, anahtardan tavan arasını aydınlatan yumuşak bir parıltı yayıldı. Şaşkın ama merak uyandıran Tommy, gizemli anahtara uyacak bir kilit aradı. Çatı katının arkasında, toz katmanlarıyla kaplı eski, kilitli bir sandık keşfetti. Tommy, içinde köpüren beklentiyle anahtarı bagajın paslı kilidine soktu. Tık! Kilit açıldı ve büyülü enerjiyle parıldayan bir portal ortaya çıktı. Tommy'nin kalbi, hayal dünyasına açılan gizli bir kapıyı ortaya çıkardığını fark edince hızla koştu. Tommy derin bir nefes alarak geçitten adım attı ve çevresi anında değişti. Kendisini rengarenk yapraklarla süslenmiş yükselen ağaçlarla nefes kesen bir ormanda dururken buldu. Hava kır çiçeklerinin tatlı kokusuyla doluydu ve kuşların cıvıltıları havada yankılanıyordu. Tommy'nin gözleri şaşkınlıkla genişledi. Küçük bir papyon takan bir tavşan ve burnunda meşe palamutlarını ustaca dengeleyen bir sincap gördü. Hayvanlar ona zeki gözlerle baktılar ve sadece Tommy'nin anlayabileceği bir dilde konuşmaya başladılar. "Hayal dünyasına hoş geldin, genç gezgin," tavşan onu kibar bir selamla karşıladı. "Ben Chester'ım ve bu da sevgili arkadaşım Nutmeg," diye sincapı tanıttı.
Tommy'nin çenesi şaşkınlıkla düştü. Konuşan hayvanların hikaye kitaplarının dışında var olabileceğini hiç hayal etmemişti. Chester ve Nutmeg, bu büyülü toprakların hayallerin ve hayal gücünün canlandığı bir yer olduğunu açıkladı. Tommy'ye etrafı göstermeyi hevesle teklif ettiler. Birlikte büyülü ormanın derinliklerine inerek yol boyunca mistik yaratıklarla karşılaştılar. Tommy, parlayan perilerin, yaramaz cücelerin ve canlı çiçeklerin çayırlarında dolaşan zarif tek boynuzlu atların görüntüsüne hayran kaldı. Orman, keşfedilmeyi bekleyen sırlar ve harikalarla canlı görünüyordu. Güneş batmaya başladığında, manzaranın üzerine altın bir ton atan Chester ve Nutmeg, Tommy'yi hikayeleri ve kahkahaları paylaştıkları rahat bir ağaç kütüğüne yönlendirdi. Tommy daha önce hiç yaşamadığı bir aidiyet ve neşe duygusu hissetti. Bunun hayal dünyasındaki olağanüstü yolculuğunun sadece başlangıcı olduğunu çok az biliyordu. Büyülü kitabın sayfalarında ve kendi hayal gücünün büyüsünde onu bekleyen daha fazla macera, meydan okuma ve arkadaşlık vardı. Bölüm ikinci. Büyülü Ormandaki Maceralar. Tommy, yaprakların yumuşak hışırtılarına ve kuşların melodik şarkılarına uyandı. Büyülü orman onu bir dizi renk ve kokuyla karşıladı. Chester ve Nutmeg ortaya çıktı ve bir sonraki macerasında ona rehberlik etmeye hazırdı. İlk varış yerleri, dikkatle dinleyenlere sırlar fısıldayan eski ağaçlarıyla tanınan fısıldayan ormanlardı. Yosunlu patikalarda gezinirken Tommy rüzgarın taşıdığı sessiz sesleri duyabiliyordu. Ağaçlar unutulmuş toprakların ve mistik yaratıkların hikayelerini paylaşıyor gibiydi. Aniden, parıldayan eğrelti otlarından oluşan bir korunun arkasından görkemli bir tek boynuzlu at ortaya çıktı. Paltosu gümüş ve altın tonlarında parıldıyordu ve alnını ışıldayan bir boynuz süslüyordu. Tek boynuzlu atın gözleri bilgelik ve nezaketle parıldıyordu. Tommy yardım edemedi ama bu efsanevi yaratıkla derin bir bağlantı hissetti. Tek boynuzlu at kendini yıldız ışığı olarak tanıttı ve Tommy'ye ormanda bir gezinti teklif etti. Tommy, ağaç tepelerinde yükselirken bir heyecan ve merak dalgası hissederek yıldız ışığının sırtına tırmandı. Yukarıdan, basamaklı şelalelerin, parıldayan akarsuların ve gizli koruların nefes kesen manzarasına hayran kaldı.
Ormanın derinliklerine doğru ilerlerken Tommy ve Starlight konuşan bir hayvan ailesiyle karşılaştılar, Bilge Baykuş Milo, şakacı Geyik Penelope ve maceracı Tilki Casper. Tommy'yi kollarını açarak karşıladılar ve hayal dünyasında kendi karşılaşmalarının hikayelerini paylaştılar. Maceralarına devam etmek isteyen grup, gizli ateş böceği mağaralarını bulma arayışa girdi. Ateş böceklerinin yumuşak parıltısının rehberliğinde yosun kaplı köprülerden geçtiler ve köpüren dereleri geçtiler. Sonunda bir uçurumun kenarındaki gizli bir açıklığa ulaştılar ve binlerce parıldayan ateş böceğiyle dolu muhteşem bir mağara ortaya çıkardılar. Ateş böcekleri mükemmel bir uyum içinde dans ederek mağarayı büyüleyici bir ışık görüntüsüyle aydınlattılar. Tommy ve arkadaşları huşu içinde durdular, yüzleri ruhani parıltıyla aydınlandı. Ritmik danslarında ateş böceklerine katılmaya, saf bir sevinçle dönüp dönmeye karşı koyamadılar. Büyüleyici danslarından sonra grup ateş böceği mağaralarına veda etti ve keşiflerine devam etti. Canlı çiçeklerle süslenmiş bir açıklığa ve gevezelik eden bir dereye rastladılar. Suyun yumuşak sesleri onları dinlenmeye ve pikniğin tadını çıkarmaya, Hindistan cevizinin yaptığı lezzetli ikramların tadını çıkarmaya çağırdı. Gün sona erdiğinde, Tommy ve yeni keşfedilen arkadaşları rahat bir kamp ateşinin etrafında toplandılar. Hikayeleri, kahkahaları ve hayalleri paylaştılar, kalpleri dostluk ve macera duygusuyla doluydu. Gece gökyüzü, her biri keşfedilmeyi bekleyen bir hayal dünyasını temsil eden sayısız yıldızla parıldıyordu. Tommy çok az şey biliyordu, hayal dünyasında onu daha da büyük harikalar ve zorluklar bekliyordu. Ama şimdilik, oluşturduğu bağları ve kalbinde sonsuza dek taşıyacağı anıları besleyerek büyülü ormanın sevincini ve büyüsünü tattı. Bölüm üçüncü. Sualtı Krallığında Bilmeceler ve Vahiler. Tommy'nin hayal dünyasındaki yolculuğu onu sualtı krallığının parıldayan kıyılarına götürdü. Suyun kenarına yaklaşırken, dalgalardan zarifçe sıçrayan eğlenceli bir yunus fark etti. Splash adlı yunus, Tommy'yi onunla okyanusun derinliklerini keşfetmeye davet etti. Bir beklenti duygusuyla Tommy, Splash'ın yüzgecini aldı ve serin, masmavi sulara daldılar. İnerken okyanus, mercan resiflerinin hafifçe sallandığı ve canlı balıkların sualtı cennetinde süzüldüğü bir renk kaleidoskopuna dönüştü.
Hedefleri, Kral Neptün ve Kraliçe Marina'nın görkemli ikametgahı olan Büyük Mercan Sarayı'ydı. Sarayın parıldayan duvarları, biyolüminesan yaratıkların yumuşak parıltısı altında parıldayan inciler ve deniz kabuklarıyla süslenmişti. İçeride Tommy, hem bilgelik hem de zarafet yayan Kral Neptün ve Kraliçe Marina'nın muhteşem varlığıyla karşılandı. Kraliyet çifti onu sıcak karşıladı ve sualtı krallığının hayal gücünün sırlarını açığa çıkarabilecek gizli bir hazineye sahip olduğunu ortaya çıkardı. Bu hazineyi ortaya çıkarmak için Tommy, krallığa dağılmış bir dizi bilmeceyi çözmek zorunda kaldı. Heyecan ve kararlılıkla, sulu labirentte gezinmede mükemmel bir yol arkadaşı olduğunu kanıtlayan Splash rehberliğinde arayışa başladı. İlk bilmece onları, sallanan mercan oluşumlarının geniş bir alanı olan fısıldayan mercanlarda bekliyordu. Mercanlar ipuçlarını fısıldayarak onu gizli bir mağaraya götürürken Tommy yakından dinledi. İçeride şifreli sembollerle süslenmiş eski bir parşömen keşfetti. Sembolleri deşifre eden Tommy, onu büyülü deniz yosunu ormanına götüren bir sonraki bilmeceyi ortaya çıkardı. Güneş ışığı canlı deniz yosunundan süzülerek eterik bir parıltı oluşturdu. Sallanan yapraklar arasında Tommy, yaramaz deniz atı tarafından korunan gizli bir hazine sandığı ortaya çıkardı. Göğsün kilidini açan Tommy, yumuşak, melodik bir uğultu yayan büyülü bir deniz kabuğu keşfetti. Kabuk, onu aydınlık mağaralara yönlendiren üçüncü bilmeceyi içeriyordu. Mağaralar, parlayan deniz anası kümeleriyle aydınlatıldı ve büyüleyici bir ışık gösterisi yaptı. Mağaraların derinliklerinde Tommy, son bilmecenin beklediği gizli bir oda buldu. Bilmece ona kendi içine bakması ve nihai hazinenin kilidini açacak anahtarı bulması için meydan okudu. Hayal gücünün sınırsız gücü. Düşüncede kaybolan Tommy, hayal gücünün yalnızca keşfedilmesi gereken dışsal bir şey olmadığını, başından beri içinde yaşayan bir kıvılcım olduğunu fark etti. Yeni keşfedilen anlayışla bilmeceyi çözdü ve o da, sualtı krallığının hazinesi olan muhteşem, parlayan bir inciyi ortaya çıkardı. Kral Neptün ve Kraliçe Marina, Tommy'yi başarısından dolayı tebrik etti, azmini ve hayal gücünün gücünü anlamasını övdü. Yolculuğunun ve hayal gücünün sınırsız potansiyelinin bir hatırlatıcısı olacağını açıklayarak ona inciyi sundular.
Tommy sualtı krallığına veda ederken, Splash onu yüzeye geri götürdü. Sulardan çıkarak, derinliklerden kazanılan bilgeliği ve ilhamı onunla birlikte taşıdı. Elinde sıkıca tutulan inciyle hayal dünyasındaki maceralarının bir sonraki bölümüyle yüzleşmeye hazırdı. Çok az şey biliyordu, kendi hayal gücünün sırlarını açığa çıkarma ve sihrini dünyaya salma arayışa devam ederken, onu daha da büyük vahiyler ve zorluklar bekliyordu. Bölüm dördüncü. Hayal Kulesi. Tommy hayal dünyasındaki maceralarına devam ederken, yolu onu Hayal Kulesi olarak bilinen yükselen bir yapıya götürdü. Gökyüzüne yükselen kule, yaratıcılığın ve olasılığın bir işareti olarak duruyordu. Duvarları, fantastik manzaraları ve efsanevi yaratıkları tasvir eden karmaşık duvar resimleriyle süslenmiştir. Kulenin büyük girişine yaklaşırken Tommy'nin kalbini merak doldurdu. Büyük kapılar onu içeri davet ederek açıldı. Fuayeye adım atarak kendisini canlı renklerin dönen sisleriyle dolu geniş bir odada buldu. Hava enerjiyle çatırdadı ve hayal gücünü ateşledi. Hafif bir esintinin rehberliğinde Tommy, kulenin döner merdivenine çıktı ve her adımı onu yaratıcılığın kalbine yaklaştırdı. Üst seviyelere ulaştığında, duvarlar gözlerinin önünde hareket ediyor ve değişiyor gibi görünen parıldayan sanat eserleriyle canlandı. Kulenin zirvesine ulaşan Tommy, yumuşak, parlayan ışıkla yıkanmış bir odaya girdi. Merkezde muhteşem bir ilham perisi heykeli duruyordu. Uzanmış elleri yaklaşan herkese ilham veriyordu. İlham perisinin gözleri, Tommy'yi hayal gücünün tüm potansiyelini ortaya çıkarmaya davet ediyormuş gibi eğlenceli bir kıvılcımla parladı. Derin bir nefes alarak Tommy gözlerini kapattı ve zihninin dolaşmasına izin verdi. İçinde bir yaratıcılık dalgasının yükseldiğini hissetti. Sanki bir baraj açılmış gibi, bir fikir ve hayal akışı salıyordu. Görüntüler ve hikayeler, hayata geçirilmeyi bekleyen zihninin gözünün önünde dans etti. Yeni keşfedilen güvenle Tommy bir fırça aldı ve yaratmaya başladı. Boş bir tuval üzerine yükselen ejderhalar, tuhaf periler ve destansı maceralarla dolu canlı manzaralar çizdi. Okuyucuları her şeyin mümkün olduğu büyülü alemlere taşıyan hikayeler yazdı.
Kendini yaratıcı akışına kaptırırken, o da onun etrafında dönüştü. Renkler dönüp birleşerek kendilerini Tommy'nin hayal gücünün fiziksel tezahürlerine dönüştürdü. Karakterler tuvalden çıktı, odaya katıldı, yeni yolculuklara çıkmaya hevesliydi. Fırçanın her vuruşu ve yazılan her kelimeyle Tommy'nin yaratımları daha canlı ve canlı hale geldi. Kulenin kendisi yaratıcılığıyla rezonansa girmiş gibiydi, hayal gücünü körükleyen canlı bir enerjiyle titreşiyordu. Tommy hayal kulesinin sınırsız derinliklerini keşfetmeye devam ederken günler haftalara dönüştü. Kili karmaşık heykeller haline getirdi, ruhu harekete geçiren melodiler besteledi ve onlarla karşılaşan herkesin kalbine dokunan karmaşık hikayeler yarattı. Kuledeki zamanı sona erdiğinde, Tommy derin bir tatmin ve başarı duygusu hissetti. Yaratıcılığın kaynağını kendi içinde keşfetmiş ve etrafındaki dünyayı şekillendirme gücünden yararlanmıştı. Kuleden ayrılan Tommy, kendi yaratıcı potansiyeli hakkında yeni bir anlayış taşıdı. Hayal dünyası, hayal gücünün sınırsız sınırlarını ortaya çıkarmıştı ve hikayelerini yaratmaya ve dünyayla paylaşmaya devam edeceğini biliyordu. İlham dolu bir kalbi olan Tommy, hayal gücünü hayata geçirmeye ve başkalarına kendi içlerindeki büyüyü keşfetmeleri için ilham vermeye hevesli maceralarının bir sonraki bölümüne başladı. Hayal gücünün keşfedilmemiş bölgelerine girerken, şimdi içinde parlak bir şekilde yanan yaratıcılık kıvılcımının rehberliğinde, yolculuğunda onu çok az şey biliyordu, daha da büyük zorluklar ve vahiler bekliyordu.